Azerbaycan Kültür ve Eğitim Derneği yönetimi adından, ben İlahi Ünal'dan size TÜRK MİLLİ KUVVETLER VAKFI'na selam olsun. Bugünkü mutluluğumuzu sizinle paylaşmak istedim. Vatanım Azerbaycan'ın torpaklarını işgaldan kurtarmak için sizlere, Türkiye'me minnettarız. Türkiye bizim ana vatanımız, özümüz. Toprağımın her karışını diz çökerek öpmeye, sizlerle Türk kardeşlerimle gitmeye çok isterim. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi Azerbaycan'ın sevinci sevincimiz, kederi kederimizdir. Gözyaşlarım içinde mutluluğumu siz değerli insanlarla paylaşmak gurur ve onur verici. En kısa zamanda Azerbaycan bayrağıyla sizleri ziyarete gelmek ve tanışmak isterim. Tekraren bu zaferi bize yaşatan Türkiye'me ve siz kardeşlerime minnettarım. Saygılarımı sunarım hepinize.
Rəhbərlik yaxşı düşünsün. Hələ ki gec deyil. Sən kimsən ki bizə şərt qoyasan? Yıxılıb diz çöküb yalvarırsan ki atəşkəs bərpa olunsun.
Biz göstərdik kim kimdir. İti qovan kimi qovuruq onları. İti qovan kimi.